Arkadaşlar benim adım arkadaşlar biliyorsunuz Manager of Haris TV. Evet arkadaşlar, şimdi ilk bölümümüz arkadaşlar bu. Evet, giriyoruz ilk önce Loading. Evet, bu arkadaşlar, eğer daha seviyelerine gelmek istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen şimdi. Evet. Koş koş. Dur dur, ben niye koşmadım? Geliyor geliyor, gelecek gelecek gelecek. Be. Git. <laughs> Burası neresi? Nereye yaptın? Nereye yaptın oğlum? Orada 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 orada. Ne yapıyor? Ben nereye yaptın oğlum? Evet, gelecek beni. Kaç kaç kaç. Koş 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 koş. Tamam. Anahtarı aldım, anahtarı aldım. 18, 17, 16. Çıkış. İşte oldu, işte oldu, işte. Bugün 10. Kaç. Yeah. Arkadaşlar ben bu işi yaparım oğlum. Benim adım Manager Haris, soyadım Koca. Evet, şimdi arkadaşlar. Göreceksiniz lan. Al bakalım. Bir tanesi gitti. Aha. Aha şu ikisi. Öl lan. Öldü. İki tanesi kaldı arkadaşlar. Saniye bitmeden gördü. Gördüm beni, gördüm. Oo, diye sesini. Aha, gördüm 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 gördüm. Öl bakalım. Demek oldusun ha? Demek oldusun. Oh, yeah. Oh yeah. Benim adım Muhammed abi, soyadım Koca. Loading. Arkadaşlar bu arada reklam çıkabilir. Evet. <coughs> Bu sefer canavar olarak başladım. Başlıyor arkadaşlar. Başladı. Al bakalım. Öl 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 öl. Al. Gördüm. Hadi. Al bakalım. Al bakalım lan. Oyalamaz ki. Sen demek kaçmaya çalışıyorsun ha? Son bir tane kaldı. Al bakalım. Yeah. Yeah.
Arkadaşlar reklam.
Sen de milyonlarca kişiyle karşılaşabileceğin
Arkadaşlar reklam bitti arkadaşlar. Şimdi ikisi bekliyorum. Şöyle tamam. Şurayı bitirdik, şurayı bitirdik. Arkadaşlar benim için bu çok kolay. Aga beni görecek abi. Sorry. Allah belanı.